Herkese merhaba arkadaşlar. Sahur hazırlığım için mutfaktayım. Aşırı uykum geldi bugün. Çok geldi hem de. O yüzden hemen tostumu <laughs> yapacağım ve uyuyacağım. Şöyle Trabzon ekmeği koymuştum buzluğa. İki dilimini çıkardım. Emrah bir dilimini kızartır mısın dedi. Ona yumurtalı şekilde kızartacağım. Ama önce bir tane tavada bulaşık yapmayayım diye kendi tostumu yapacağım. Sonra Emrah'ın ekmeğini yumurtalı kızartacağız. Yine klasik Tuğba tostu. Çedarlı, kaşarlı, ezmeli. Ortadan ikiye eşit kesebilecek miyim bakalım. Olduğu kadar artık. Ay uykum geldi ya, sesim bile değişik geliyor bana. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama bazı arkadaşlar Tuğba canımız aşırı tost çekti sen yerken falan diyenler oluyor. Hepiniz göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Böyle aldığımızı, yaptığımızı, pişirdiğimizi falan bazen yerken de çekiyoruz. Dediğim gibi hakkınızı helal edin. Allah'ım herkese alım gücü versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Emrah'ın ekmeği de dilimleyeyim. Yumurta da kırdım. Şöyle çırptım. Sebze çeşnisi, biraz da su ekledim. Sütten çok suyla sulandırmayı daha çok seviyorum ben. Şöyle üç parçaya keseyim. Yeter dedi Emrah bir dilim. O yüzden de böyle iki dilim çıkardım bizim için. Ay yine ne kadar çok malzeme. Neyse. Hala da var, onu koymayacağım. Emrah belki <laughs> ekmek kızartmasıyla yer. Bu ekmek de delikli ya, aralarından kaşar falan eriyip sızabiliyor alta. O da hafif böyle bir kaşarın yanıklığı da güzel olur ya, ekmeğe yapışır. Onu da ayrı severim. Tostumu kenara alayım. Hemen ekmeği de kızartayım. Hiç krep tavasında da ekmek kızartanı gördünüz mü? <laughs> Şu an izleyeceksiniz. Bunu da masaya koyayım.
Tamam. Emrah'ın kızartmasının üzerine de yine havlu kağıtla hafif yine bastırdım. Havlu kağıdı da üzerinde bıraktım. Bismillahirrahmanirrahim. Resmen uyukluyorum şu anda, biliyor musunuz? Gerçekten çok uykum geldi. Ben şimdi sahurumu yapayım arkadaşlar. Yarın inşallah görüşeceğiz. Ben mutfağa geldim. Emrah hiç ellememiş. Bana Kutay'ın kahvaltısını falan hazırlamış. Bir iki bulaşığı varmış. Emrah hemen acil işim vardı. Ben de onları yapınca kaldı, unutmuşum dedi. Dedim önemli değil. Zaten bir tane tava, tabak, çatal var. Hemen koyarım onları. Birazdan da onlar dışarı çıkacak. Markete gideceklermiş. Yanları değişik bir abur cubur istemiş çocukların, Emrah'ın da. Açken, oruçken pek markete gitmek doğru değil. İnsan onu da alayım, bunu da alayım falan. Ama iftarda bile doğru dürüst yenmiyor. Ben de dedim madem öyle çıkıyorsun hani şunları şunu da alır mısın dedim. Kuru yufkam bitmişti. Onu istedim. Birazdan hazırlanır. Çıkarlar onlar da. Derin de gidecekmiş. Vakit geçer hem benim için de diyor Derin'im de. Böyle. Ben de hemen şu 2-3 bulaşığı koyayım makineye. Emrah ve çocuklar marketten geldiler. Marketlerden geldiler daha doğrusu. Abur cubur ağırlıklı bir alışveriş olacağını zaten sizlere belirtmiştim. Bu kısım böyle A101'den alınanlar. Hemen göstereyim. Bu şekilde Ice tea, karpuz, çilek ve şeftali varmış. Bunlardan almışlar Kutay'ın beslenmesi için. Şunu görünce çocuklar almışlar. Biz bunu gerçekten çok seviyoruz. Bir ara Migros'ta vardı. Oradan alırdık ama artık Migros'ta bu yok. Bu beyaz çikolatalı Hindistan cevizi aromalı süt. Emrah pek Hindistan cevizli şeylerle arası olmadığı için kendine böyle değil de bundan almış. Bu yine Torku'nun sütlü mokası. 3 tane çocuklarla bana almış. Kendine bunu almış. Ve bu, yani bunu biliyorsunuzdur. Ben çok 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 seviyordum. Hafif böyle nemli, bayatımsı bile diyebileceğiniz kıvamda olan bir incirli bisküvi. Biskrem'in incirli bisküvisini hatırlayanlar var mı? Bir ara vardı o. Sonra çok sürmedi kalktı ve bayılırdım ona. Sonrasında BİM'de görüyordum ben bu markanın bisküvisini. Bir Biskrem kadar değildi ama yine de çok seviyordum. BİM'de sonra kaldırdı bunu. A101'de de Emrah görünce böyle 3 tane almış. Ay bir sevindim, bir sevindim görünce. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bilirsiniz eğer bir çay keyfi yapacaksam, bir bardak da çay içeceksem Boş içince midem bulanıyor. O yüzden bir tane iki tane bisküvi kraker iyi oluyor çayın yanında. O zamanlarda bundan yerim. Bir de çocuklar şunu görünce almışlar. Ottimo White Bubble diyor. Süt aromalı kokolin. Vallahi nasıl bir şey bilmiyorum. Çocuklar da dış görünüşünü çok beğenmiş. Deneyelim anne diye almışlar. Gofrik ve Canga'dan üçer tane almışlar ama dörder tane aldık diye düşünüyor. Üçü de. Bilmiyorum, birer taneleri orada mı kalmış olabilir. Fişi de bulamadım ben. Emrah arabaya mı koydu? Bu Cheetos'un kıvır kıvır peynir aromalı, peynir ve baharat aromalıymış. Cipsisini bir kez deneme amaçlı almıştık ve o kadar lezzetli gelmişti ki bize, görünce yine iki tane almışlar. Emrah'ın çekirdeği, arada çocuklar da yiyor çekirdek. Şok Market'ten kuru yufka. Naneli şekerde en sevdiğim budur. Çocukluğumun naneli şekeri. Birçok naneli şeker markası var. Birçoğunu da denemişimdir. Çünkü naneli sakız ve şekerleri çok severim. En sevdiğim şeker naneli budur. Emrah da görünce bunu almış. Çöp torbası istemiştim. A101'de orta boyu vardı. O yüzden oradan aldım dedi. Bilmiyorum nasıl çıkar. Çocuklar bir de bu Dubai çikolatasından almış. Vatan'ın geçenlerde pilav yerken dedim ki ay dedim ya biberiye turşusu olsaydı keşke, nedense dedim canım onu istedi. Hani evde dilimli jalapeno var ama bazen pilavla da nedense bunu aradığım oluyor. Eşimin ve çocuklarımın bol abur cuburlu market alışverişleri bu şekildeydi. Allah'ım herkese alım gücü versin. Allah'ım ne alırsak alalım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin. Kutay tabletten bir şeyler bakarak onları çiziyor. Emrah da böyle. Yalnız sanki yatıyor gibisin canım, öyle iyi oluyor mu?
Bu arabaların modeli böyle.
Ha, yatarak mı öyle? Ha, sen de o moda mı girdin?
Yarış modu.
Bir dakika arabayı göstereyim.
Normal araba değil yani, yarış arabası ya.
Ha.
Aynı heyecanı aynı şeyle yaşamak istedim.
Çocukların okul kıyafetinin üstü ütüleniyor bizde biliyorsunuz. Alt kısımları böyle normal naylon eşofman çünkü. Bunları kurutmaya genelde koymuyorum. Yani ya peteğin üstüne ya hemen peteğin önündeki o sandalyelere falan koyuyorum. Kuruyorlar. Oradaydı. Biraz önce belki görmüşsünüzdür Emrah çekerken. Kutay, Deda Ekin'in nasıl ayrı, nasıl bitişik yazıldığını Kutay bize çok güzel anlattı demiş. Ben bile unutmam artık diyen yorumlar vardı.
Ne kadar güzel anlatmışım ya.
Biliyor musun? Evet. Teşekkür ediyorlar sana Kutay.
Şey değil. Rica ederim.
Rica ederim.
Yapma.
<laughs>
Bir de unutmam asla dediğini sevindim ben en çok.
Evet, nasıl güzel anlattıysan değil mi bir tane?
Evet. Bayağı güzel anlatmışım ki anlamışlar.
Evet. Evet.
Vallahi çok mutlu oldum ha.
Bugün anneme gidiyoruz iftara. Bundan önceki videomda da söylemiştim size.
Evet, unutmuşum bak, iyi hatırlattın.
Unutmuş muydun?
Hı.
Dün teyzemdeydik. Bugün de annemdeyiz. Peş peşe çekiyorum vallahi videoları. Bakalım. Dediğim gibi bir araya geldiğimizde böyle kalabalık ortamlarda video çekmek sıkıntı oluyor. Video çekmek de aklıma da gelmiyor. Azıcık bir şeyler ne çekersem artık çekmeye çalışıyorum. Annemgilin evine cami çok yakın. İnşallah ezan sesini de güzelce bir çekerim. Gurbetçi izleyicilerim için. YouTube'da da böyle ezan sesleri dinlemek isteyenler için elbette ki var ama insan izlediği kanaldan bir de o anda güncel olduğunu biliyorsunuz ya, o ayrı bir his olduğunu, olacağını düşünüyorum açıkçası ben. O yüzden de böyle hani ezan sesi size dinletmeyi çok isterim ama benim evimde ezan sesini duymak çok zor. Bayağı az geliyor sesi. Kameraya çok az gelir. O da mutfaktaki balkondan. Oradan biraz duyulur yani. Ama inşallah annem de çekmeye çalışacağım. Evet, biz yola çıktık. Şöyle hazırlandık. Bandanamı da taktım. Bana bandana taktığım gün çok yakıştırdınız. Arada Tuğba bandana tak dediniz. Ben de arada takayım. Aslında ben de ay oğlum bay bay yapıyormuş. <laughs> Görmedim. Aslında bende renk renk bandanalar var. İşte çantama, saçıma, koluma falan takarım diye aldım ama heves edip alıp bırakmıştım kenara. Rahat edemiyorum. Canım daralıyor. Pek kullanamıyordum. Siz de beğenince böyle ara ara takarım. Hem bana da değişiklik olur bakınca şöyle bir. Dayanabildiğim kadar tutarım kafamda artık. Neyse, biz nereye gidiyoruz? Anneme gidiyoruz. Zaten söylemiştim size, iftara davetliyiz ona. Yola çıktık işte. Bir 13 dakikamız kaldı. Birazcık trafiğimiz vardı ama çok şükür akıcı bir trafik. Çok durmalı değildi. Biz anneme geldik. Emrah'ın arabada birazcık işi varmış. Aynalarda sıkıntı var diyordu. Onu halledecekti. Babam da onun yanına indi. Ben de annemin ufak tefek işleri kalmış. Çoğunu halletmiş. Son birkaç saatte yapılacak işleri vardı. Şöyle bir tarif görmüş. Annem internetten ilk kez bir tarifi denemeye karar verdi. Et biraz sert olduğu için önden biraz annem ön haşlama yapmış. Pişirmiş, biraz kavurmuş. Arpacık soğan bol, biberli, kapya biber, sarımsaklı, baharat, çok az salça. Biraz da sulandırdın galiba, değil mi annem?
Evet, sosunu.
Evet, şimdi üzerine yine bir yağlı kağıt ıslatıp kapatacağız.
Soğanımı demedik.
Arpacık soğan dedim dedim.
Evet.
<laughs> Soğanımı demedim. <laughs> Ay.
İlk defa kullanıyorum arpacık soğanı da.
Arpacık soğanı, evet annem ilk kez kullanıyor arpacık soğanı da.
Hı hı.
Fırına verilecek bu işte. Salatası yapılacak işte şurada. Yarmalı çorba annemin çok güzel olur. Hala çok sıcak çorbası var, olmadı ısıtırız iftardan önce. Buradaki neydi anneciğim?
Pırasa dolması.
Pırasa. Ay arkadaşlar. Bir güzel oluyor, bir güzel oluyor. Sadece benim için sarmak sıkıntı. Çok fırçık fırçık elimde kayıyor. Pek yapmadığımdan böyle beceremiyorum.
Yaprak dolması yapacaktım. Sen istedin diye onu yaptım.
Evet, ben pırasa dolmasını çok severim. Pırasa sarmadır aslında ama bizim oralarda sarmalar hep dolma denir.
Evet.
Hep dolma deriz. Aslında sarma, pırasa sarması ve limonlu, ekşili bir güzel olur. Yerken böyle üzerine limon sıkıp. Şimdi annem onu güzelce sarmış. Sofrada inşallah göstereceğim size. Tatlı olarak da kadayıfı var. Kemal Paşa'da yapacakmış.
Kemal Paşa'yı yaptım onu şerbette.
Yaptın mı anne?
Ha, evet.
Ha, onu görmedim. Bir de çocuklar patatesli tavuklu fırında sevdiği için bir çeşit de onu yapayım dedi annem. Böyle bir menü. Allah'ım bin bereket versin. Ramazan ayı bereketiyle geliyor.
Allah'ım olmayana daha fazla versin.
Allah'ım sofralarımızdan eksik etmesin. Rabbim olmayanlara daha fazla versin inşallah.
Bize bir veriyorsa Allah'ım onlara bin versin.
Amin, amin. Çorbayı çok fazla yaptığı için annem, şunu da göstereyim. Böyle fazla yaptığı zaman sıcağı sıcağına kavanozlar bu şekilde. Bir kavanozunu ben alacağım. Bizim evde hep söylerim ya, çorba pek içmiyor. Ben de kendim için bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum da. Her çorba da içilmiyor bizim evde bir de. Ben bu çorbayı özellikle annemin çorbasını çok seviyorum. Gerçi anne elinin dediği her şeyi çok seviyorum ben, canım annem. Bir kavanozunu ben alacağım. Evde ben yerim. Taptaze gibi oluyor böyle sıcayla kavanozlayınca, değil mi annem?
Evet.
İlle onaylatacağım dediğimi de. <laughs> Değil mi anne?
Evet öyle oluyor gerçekten de.
Evet.
Sıcayla kavanozladım. İstersen bir ay sonra ye taze gibi oluyor.
Aynen öyle. Dolapta tutuyorsun zaten bunları da anne.
Aha, evet. Evet.
Soğuyunca dolaba koyuyor. Arkadaşlar yemeğimiz fırından çıktı. Bir güzel oldu, bir güzel oldu şöyle. Görünümü çok güzel. Burada da mikserde çapçup diyoruz, böyle üçgen şekilli kesilince işte sarımsaklı yoğurtlu mantı gibi yapacağız. Annem üzerine yoğurdunu hazırlıyor. Yağını bir yandan yapıyoruz. Bir yandan ben de pilavımızı yapıyorum. Soframızı da masamızı da hazırladık.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî yet'amena ve sekana ve cealna minel müslimin. Nimeti celilullah, berekatü halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Yiyenlerimizin sağlığına, geçmişlerimizin ruhlarına, ahirette imanımızın selametliğine. Her ne niyetle yendi, içildiyse dergahı izzetinde kabul buyur ya Rabbi. Subhaneke Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Ağzına sağlık abi.
Şu anda aşırı trafik var, o yüzden farların ışığı direkt suratımıza yansıyor, vuruyor. Biz evimize doğru gidiyoruz. Bir de yağmur başladı, bir de yağmur başladı. Hava da bir soğuk, hiç evden çıktığımız gibi değil yani hava. Neyse, hava durumunu da size söylediğime göre ben artık videomu burada sonlandırayım. Annemin yemekleri falan çok güzeldi. Yine çok güzel sohbet muhabbetli bir akşamdı. İnşallah keyifle izlediğiniz bir videoda olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Emroş'um.
Hoşçakalın.
<laughs> Şoka girdi.
Navigasyonla uğraşıyorum şu anda.
Navigasyon.
Trafik bir anda durunca.